Herkese merhabalar. Bugün Sabit Bey'e geldim yine her hafta olduğu gibi ve artık yeni bir süreçteyiz biliyorsunuz ve bu süreci şahane bir şekilde uyguluyor şu an Sabit Bey. İçeride o kadar farklı bir düzen var ki aslında içeri girdiğiniz andan itibaren kendinizi rahat hissediyorsunuz. Acaba oraya dokunursam, buraya dokunursam bir şey olur mu? Şimdi elime bir şey sıkmak zorunda mıyım? Bu endişelere gerek kalmıyor. Temassız ateş ölçerle misafir karşılamasında ölçüm yapılıp kaydediliyor. Olası durumlarda hizmet verilen misafirle irtibat sağlanabilmesi için müşteri kovid on dokuz kontak formu kullanılıyor. Bilgilendirme ve onay formuysa müşterimizin anlık sağlık durumunu beyan ettiği bir belge. Misafirlerin çanta ve ceketleri hijyenik poşetlerle paketlenerek salona alınıyor. Salon içerisinde servis koltukları azaltılarak fiziksel mesafenin korunması sağlanıyor. Ölçüm yapılarak belirlenmiş yer işaretlemeleri, servis alanlarında kullanılan plexiglass ayraçlar ve yıkama alanında kullanılan cam separatörlerle mesafe belirlenip yakın temas önleniyor. İyonize hava temizleyiciler ve ozon cihazları gün boyu belirlenen saatlerde, ultraviyole sterilizasyon cihazı ve U L V CleanVac makinesi gece boyunca salonu dezenfekte ediyor. U L V CleanVac makinesiyle salonda bulunan virüs ve mikroplar yok edilerek hava temizleniyor. İyonize hava temizleyicileri havayı kirleten maddeleri yakalıyor ve temizlenmiş havayı bulunduğu ortama yayıyor. Ozon cihazları çalıştırıldığı ortamda hava sterilizasyonu sağlıyor, yerleşmiş kötü kokuları, virüsleri, bakterileri ozonla yok etmeye yardımcı oluyor. Ultraviyole sterilizasyon cihazıyla salonda kullanılan kesim aletlerinin, küçük metal aletlerin ve benzerleri cihazların her kullanım sonrası ışıklı sterilizasyonu ve dezenfektasyonu sağlanıyor. Terasta mesafesi belirlenmiş manikür alanları, salon önündeki fuayede ise bekleme alanları oluşturularak salonda verilecek koltuk hizmet sayısı sınırlandırılıyor. Salon içinde protokol bariyeriyle sınırlandırılmış bekleme alanı bir kişiye kullanım imkanı sunuyor ve her kullanım sonrası dezenfekte ediliyor. Salona ulaşan koridorlarda yerlere uygulanan yönlendirmelerle kadın ve erkek bölümleri ayrı olmak üzere her bölüm için bir giriş ve bir çıkış kapısı belirlenerek kapı sirkülasyonları en az seviyeye indirgeniyor. Hijyen paspası ve galoşmatikle zemin hijyeni korunuyor ve güvenli ilk adımlarla salona giriş sağlanıyor. Temassız el dezenfektanları belirli noktalara yerleştirilerek kullanıma sunuluyor. Kullanılan tüm sarf maddeler iki adet ultraviyole odasında gün boyu her kullanım sonrası sterilize ediliyor.
Salon içinde kullanılan tüm malzemeler tek kullanımlık ve ambalajlı şekilde muhafaza ediliyor. Salon personeli randevusuna tek kullanımlık maske, eldiven, günlük dezenfekte edilen siperlik ve beyaz önlükle hazırlanıyor. Kurumsal olarak hazırlanan infografikler salonda herkesin görebileceği alanlarda sergileniyor ve hatırlatmalar belirli noktalarda tekrarlanıyor. Servis verilecek koltuk her servis sonrası iş güvenliği standartlarında belirlenen miktarda antibakteriyel solüsyonlarla hijyenik hale getirildikten sonra steril kartı bırakılarak yeni misafir için hazır hale getiriliyor. Diversey Türkiye ile Güvenli Kuaför Risk Denetim Programı çalışma modülü üzerinde anlaşma yapılarak personel eğitimleri ve periyodik denetimlerle tüm sistemin etkin olarak uygulanması ve güvenli ortamın sürekliliği sağlanıyor. Salonda sadece randevu ile servis veriliyor. Randevular sıfır beş yüz elli dört dört yüz yirmi dört yetmiş dört sıfır dört nolu hat üzerinden veya w w w nokta sabit akkaya tire app nokta com veya Sabit Akkaya Instagram D M üzerinden oluşturulabiliyor.